Kafe diyor, peçmeç. Kadıköy'de gördüğünüz her türlü basın açtavaşı yürüyüş etkinlikler valilik tarzı yasaklanmıştı. Lütfen döndür. Bir kafede oturan kişilere yönelik GBT yapma baskısıyla yürüyüşümüze yönelik bir gözdağı, bir sindirme çabası içine daha ilk dakikadan itibaren girmeye başlamış durumdalar. Bunun kabul edilemez olduğunu söylüyoruz ve tüm kamuoyuna da meselenin sadece bir HDP meselesi olmadığını, meselenin bir demokrasi meselesi olduğunu bugünlerimiz, yarınlarımız için bunun son derece önemli olduğunu söylüyoruz. Kimliğe bakacaksın, sonra ne yapacak? Oturmaya devam edecek. Bu sefer oturmak yasak da mı da diyeceksin? Sosyal mesafe falan olmuyor. Biz normal. Ya bu yarınızı yaptınız. Tamam. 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 Teşekkür ederim.